Gitti taret. Değişken silindi. Sage tamam. Teşekkürler bot. Ulti. Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Tek tabanca.
Biri gitti. Fişi çekildi. Buldum. Botlarımı seviyorum. Çüz. Gitti taret.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tertemiz.
İş tamam. Buldum. Botumu kırdılar. Ultim. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Bir düşman kaldı.
Alarm botu kuruluyor. Üzgünüm.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
Affedersin. Değişken silindi. Aa, bakmak yok. Şimdi biraz termal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Bir düşman.
Buldum.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Dolduruyorum. Gençleştim resmen. Hareket oynamayın şimdi. Birini vurdum. Gençleştim resmen. İş tamam. Değişken sirin çıktı. Sarmal bomba yolda.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba çıktı. Etti mi üç?
Bir düşman kaldı. Ayakta.
Biri gitti. Biri düştü. Good. Sarmal bomba çıktı. Düşman yerde. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Uyum sağlayamayan
Değişken silindi. Reyna düştü. Biri düştü. İşi çekildi. Ultim hazır. Taretimiz gitti. Sağ ol ufaklık. Fişi çekildi.
Gidiyorum.
İşi bitti.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba çıktı. Çüz. Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
Spike yerleştirildi.
Buraya dikkat.
Kalan son oyuncu.
Teşekkürler bot.
Bir düşman kaldı. Da düştü.
Reyna düştü. Çüz.
Gözlerini kapatalım.
Spike A.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer. Gitti taret. Biri düştü. Fişi çekildi. Kova'nın sonu. Affedersin. Değişken silindi. Çüz.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç? Ultim ha...
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi. A'da birden fazla düşman. Biri gitti.
Av başladı.
A'da düşman var. Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyun.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Taret.
Spike B'de düştü. Başladı. Bir düşman kaldı. Beş.
Good.
Bir düşman kaldı.
Botlarımı se...
Göster gücünü ufaklık.